Merhaba arkadaşlar. Kızlar merhaba yok mu?
Merhaba. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar biz bizim kızlarla beraber size bir kıyafet challenge yapacağız ama nasıl bir kıyafet challenge olacak acaba? Şimdi burada böyle bir isimlerimiz var. İz Tuva, anne, teyze, Beren. Şimdi içeride de odalarında da kıyafet kombinlerimiz var. Yani Beren'e teyzesi, Beren teyze olacak, İz Tuva anne olacak bir şekilde. Daha sonra İz Tuva Beren olacak. <laughs> Beren İz Tuva olacak.
Beren
Acaba nasıl olacak? Biz çok heyecanlıyız. Kızlar, sizi odaya alabilir miyim?
Evet.
Hadi önce ne olmak istiyorsunuz? Teyze, anne, İz Tuva, Beren.
Teyze.
Hangisi?
Beren olacağım.
Ne olacaksınız?
Ben Beren olacağım.
Sen Beren olursan Beren de İz Tuva olsun.
Ben?
Hadi bakalım. Kıyafetleri orada. Bekliyorum sizi sabırsızlıkla. Kalabilir orada. Sıkıntı yok. Evet, tekrar selam. Şimdi bizim kızlar hazırmış. Önce karşınızda Beren. Beren İz Tuva olursa. <laughs> Dön bakayım bir teyzem, dön dön. Oo, tişört olmuş ama arkasını önüne giymişsin. Cebi arkada kalmış. <laughs>
Kafam karıştı.
Kafa karışmış. Aynen. Neyse, şort olmuş. İçine girebilmişsin. Bravo. Evet. Şimdi karşınızda İz Tuva.
İstifa.
<laughs> İz Tuva Beren olursa. Dön bakayım bıdık. Wow canına. Dur bir rahat dur. Rahat dur. Çekeceğim seni. Rahat dur. Kız kendine bakma, bize bak be. Oo, şuraya gel. Boydan görelim. İz Tuva. Rapçiler gibi olmuşsun. Oh yeah. <laughs> Evet. Çok harikasınız kızlar.
Şimdi.
Şimdi ne oluyorsunuz? Tabii ki İz Tuva anne oluyor. Beren de teyzesi olacak. Hadi kıyafetler sizi bekler. Koşun.
Hadi gel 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 gel.
Hazır olan kızlarımızı tekrardan alıyoruz. Şimdi önce İz Tuva anne olarak karşınızda.
Gel gel. Buyurun.
<laughs> İz Tuva, eteğin düştü. <laughs> Eteğin düştü annem. Bakayım bakayım, bir rahat dur, serbest dur şurada önümde. Wow, elbiseniz bana olan bluz İz Tuva'ya olmuş bir gömlek. Çok güzel. Seneye bence bunu bikinilerin üstüne kullanabilirsin. Ne dersin?
Anne, anne ben bunu elbise olarak alabilir miyim?
Ve Beren teyze olarak karşınızda. Bakayım teyzeciğim düşüyor mu?
Anne.
<laughs>
Anne, anne sonra bir daha ben bunu giyebilir miyim?
Çok tatlısınız.
Anne, anne sonra bir daha.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bir bakayım, bir bakayım. Bir belini kıvır birazcık. Kıvır, kıvır, kıvır belini kıvır. Heh. Tam olsun sana, öyle düşmesin belinden. Kıvır bir daha. Önden de kıvır.
Kıvır kıvır kıvır. Neyse Beren ya, önemli değil. 1-2 seneye ben kadar olacaksın yani. <laughs> Çok tatlısınız. Geç ablanın yanına. Sizi gidi bıdıklar sizi. Müthiş.
Şimdi.
Bence birer tane daha kombininiz var. Tekrardan birbiriniz olmak ister misiniz?
Evet.
Sen bence tulumu giy, İztuva da senin pijamalarını giysin.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Çok eğlenceli.
Gel gel gel.
<laughs>
Biz nasıl yürüyor?
Etek kaldı, etek. Eteğimi alın. Bekliyorum sizi. Şimdi işte karşınızda çatlak yumurtalar İztuva ve Beren. <laughs> İztuva sen Beren pijamalarını mı giydin? Beren bakayım. Düzel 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 bakayım. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Keşke bir beden büyük alsaymışız. Beren'e de olacakmış anneciğim. <laughs> Çok tatlısınız.
Gidelim.
Hadi gidin, hadi gidin. Hazır olan kızları bekliyorum. Kızlar. Kızlar. Çatlak yumurtalar. Aa. <laughs> Aman tanrım, düştü.
Anne ben bunu güzel aldım ama böyle.
<laughs> Yavrum evladım, kendine değil bana bakacaksın. Ayna yok orada. Teyzeciğim gel bakalım, ne giydin?
Ha?
Sen ne oldu? <laughs>
Hadi. Şöyle yaptım.
Tamam canım, şortu var altında. İztuva'nın elbisesi gördüğünüz gibi Beroş'uma olmuş bir bluz. İztuva hediye edelim mi ablana?
Hayır, hayır.
Bluz olarak giyebilir bence bunu.
Hayır, hayır, hayır.
Ha?
Hayır.
Niye pantolonlarını da giyersin? Ha? Çok tatlısınız. Geçin hadi buraya da hoşçakalın deyin.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Biz isterseniz eğer siz de yapabilirsiniz. Ablanızın, annenizin, teyzesinizin kıyafetini giyebilirsiniz. Eğer abonemize kanal olmak isterseniz .tr adresinden bizi
Ay, orayı bir daha, sonunu bir daha al. <laughs> Bir daha lütfen anneciğim. Ne o, ne olmak için?
.tr adresinden bizi izleyebilirsiniz.
Prenses Tuva'yı her zaman bekleriz. <laughs>
Prenses Beren'i de.
Çatlak yumurtalarsınız siz beraber olduğunuzda, tamam mı? <laughs> Hadi görüşürüz.